Herkese merhaba, ben Lerna Kapriyelyan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir kış dönemi sonrası adada sezonun başlamasıyla yine karşınızdayım. Bu yazda önceki yaz olduğu gibi birbirinden güzel, birbirinden özel portföylerimi yine birlikte geziyor olacağız. Bugün Büyükada'dayız. Nizam'da Büyükada'da inşa edilmiş ilk Müslüman köşk olan eseri antika, birinci derece tarihi eser Şamlı Şükrü Bey Köşkü'nü birlikte gezeceğiz. Portföyü gezmeden önce kısacık bir bilgilendirme, tam da sezon demişken. Instagram'da tanıtım videolarını paylaştığım portföylerime D M'den en sık gelen sorulardan biri sezonluk kiralık nedir? Sezon ne zaman başlar, ne zaman biter? Sevgili dostlar, adalarda sezon Haziran ortası gibi Milli Eğitim Bakanlığı takvimine göre tatile giren, yani kapanan okullarla adalı halkın adaya gelmesi ve Eylül ortası gibi okulların tekrar açılmasıyla adalı halkın kışlıklara dönmesine verilen süre. Yani Haziran-Eylül arası diyebiliriz. Çoğu mülk sahibi bu konuda çok tutucu. Haziran-Eylül'den pek şaşmıyorlar. Lakin bazı mülk sahipleri biraz daha toleranslı davranabiliyorlar ve Mayıs'ta başlatıp kontratı Ekim sonu, hatta bazen Kasım'a kadar bile uzatabiliyorlar. Sezonluk kiralıkla ilgili bilmemiz gereken bir diğer husus ise sezonluk kiralamalarda, senelik kiralamalarda olduğu gibi aydan aya ödeme, yani aylık ödeme yapılmıyor. Sezon başında tek seferde ödeme yapılıyor ve son olarak sezonluk bir ev kiraladığınız zaman kırtasiyelerden satın aldığınız matbu kira sözleşmelerini kullanmıyoruz. Gayrimenkul danışmanınız mutlaka çalıştığı hukuk bürosundan size özel bir sezonluk kiralık sözleşme hazırlatıyor ve bunu imzalıyoruz. Evet sevgili dostlar, sezonluk kiralıkla ilgili biliyorum başka sorularınız da var ama liste uzun ve bugün vaktimiz kısıtlı. Çok fazla detay var köşkle ilgili anlatmak istediğim. O yüzden lafı burada kısacık keserek haydi diyorum, buyurun muhteşem portföyümüzü birlikte gezelim.
Şu an Nizam'dayız. Nizam'da bulunan tarihi Şamlı Şükrü Bey Köşkü bin sekiz yüz altmış yılında inşa edilmiş. Büyükada'da inşa edilmiş olan ilk Müslüman köşk. Birinci derece tarihi eser olan, eseri antika olan köşkümüz yakın zamanda tüm izinleri alınarak restore edildi ve tüm bakımları yapıldı. on yedi odası ve on bir banyosu var. Çok keyifli bir havuzumuz ve alt tarafta Osmanlı hamamı ve saunamız var. Art Nouveau mimarisinde inşa edilen köşk, haremlik ve selamlık olmak üzere iki bölüme ayrılıyor. Rahmetli Pars Tuğlacı'nın artık sadece sahaflarda bulabileceğimiz eşsiz iki ciltten oluşan ansiklopedisi Tarih Boyunca İstanbul Adaları kitabında tabii ki Atatürk'ün Harf İnkılabı esnasında konakladığı bu çok özel köşke de yer vermiş. Köşkün on yedi odasından birindeyiz. Her odada hem tavanlar hem duvarlar özenle nakışlarla bezeli. Köşkümüzde iki tane geniş ve kullanışlı mutfağımız var. Bu mutfaklardan birinde yine tabii tüm odalarda olduğu gibi yakın zamanda yapılan tadilatta aksesuarlar birebir aslına uygun olarak yurt dışından getirilerek kullanılmış. Köşkün her bir köşesinden sanat fışkırıyor. Köşkün on bir banyosundan birindeyiz. Sol yanımda adalar, sağ yanımda vapur iskelesi ve eşsiz panoramik deniz manzarası. Bu muhteşem köşkün kapalı kullanım alanı sekiz yüz yirmi beş metrekare.
bin iki yüz metrekare arsa içerisindeki köşkümüz kat mülkiyetli. Restorasyonu aslına uygun yapılan Şamlı Şükrü Bey Köşkü'ne arzu edilirse otel ruhsatı alınabilmekte. Sevgili dostlar, ister yaşamak için, ister ticari amaçla bu köşk benim olmalı diyorsanız aşağıdaki iletişim bilgilerinden benimle irtibata geçebilirsiniz. Çok yakın zamanda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla kalın. Hoşça kalın.